11 Ekim Cumartesi günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Bulgaristan Türkiye maçı. Hemen şunu hatırlatayım arkadaşlar. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Her türlü tahmini, bilgiyi hem iddaada hem de Spor Toto'da sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz elimizden geldiğince. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Söylediğim gibi iddaada her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz. Bulgaristan Türkiye maçı. Ya bu maçta milli takımın muhakkak kazanması gerekiyor. Hata yapma lüksü yok. Biz bu maçı kazanıp İspanya'nın da Gürcistan'ı farklı bir şekilde yenmesini bekleyeceğiz. Genel averaja bakıldığı için İspanya maçında farklı mağlup olmuştuk İspanya'ya. Bu açıdan burada yani atabildiğimiz kadar da Bulgaristan'a atmamız gerekiyor aslında. Önce bir yenelim de ya farklı galibiyet de bizim için oldukça iyi olur diye düşünüyorum. Fakat savunmada problemler yaşıyoruz. Yani ilk maçta Gürcistan deplasmanında da özellikle deplasman maçlarında neredeyse gol yemeden bitirdiğimiz maç sayısı çok az. Bulgaristan'da son dönemde futbolu çıkışta. Yani milli takımın ben burada galibiyetten döneceğini düşünüyorum. Ama oran oldukça düşük. Bulgaristan kendi sahasında bence bize gol atabilme potansiyeli var. Bizim tek başımıza bile averajdan dolayı da averaja ihtiyacımız var. 2 tane, 3 tane, 4 tane hatta atabilme potansiyelimiz var. Bu açıdan ben gollü bir maç bekliyorum. Günün tek maç tahmini Bulgaristan Türkiye 2.5 gol üstü. KG var seçeneği, yani Bulgaristan bize karşı gol bulabilir. Söylediğim gibi özellikle deplasman maçlarında savunmada neredeyse yani gol yemediğimiz maç sayısı çok az deplasman maçlarında. Bulgaristan da kendi sahasında etkili bir takım. Yani KG var ve üst seçeneği alternatif bahis olarak değerlendirilebilir ama ben tek başımıza bile 3 tane hatta daha fazlasını atabilme potansiyelimiz olduğunu görüyorum. <coughs> Bu açıdan 2.5 gol üstü seçeneğini ön plana çıkardım. Günün tek maç tahmini Bulgaristan Türkiye 2.5 gol üstü. İnşallah böyle bir 5-6 tane atar. Güzel bir skorla döneriz diye umut ediyoruz. İnşallah bu şekilde de neticelenir. İspanya'da Gürcistan'ı farklı bir şekilde yener. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir gün olur herkes için. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar.